Herkese merhaba arkadaşlar. Selena oynuyorum.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Her zamanki gibi.
Hepsini ez ve geç.
Bu arada nickimi değiştim. Yani Elzem YouTube yaptım.
Minyonlar doldu.
Belki iş olur diye. Her gün yeni video atıyorum. Sizlerle beraberiz. Abone olup
Hayatta kal ya da öl.
takip edebilirsiniz beraber. Şöyle bir ormancıya yardım ettik. Devam edelim. Karşıda Julian var herhalde.
Kötüler olmasaydı kahramanlar nasıl doğardı?
Aynen. Misillemesi var bir de. Karşı zor olacak bu arada sanırım. Saber falan var. Tam titçarlar yani. Burada bizim ormanın bastılar.
Merhamet için yalvar.
Şunu al. Tamam, o öldü. Tutar mıyım onu da? Giriyor lan. Alırız bunu da. Geldi skill'i. Çok güzel. Güzel başladık.
Çukura düşmeden önceki son nefesinin tadını çıkar.
MS var diye şüphe ettim ama dışarıdan çünkü Angela falan, Arlott, Melissa şurada mı dedim de Johnson'da görüşümü verdi zaten. Tekrardan bir de dönelim. Şöyle ne ara 3 oldun? Tam minyonu aldı, 3 oldu resmen. Karşıda dediğim gibi Saber sıkıntı olacak. Bu arada şurada aşağı gitmiş ama ben şöyle bir tane attım ona.
Gölgelerde doğdum, karanlıkta yürüyorum.
Bizimki de iyi doşladı onu bu arada. O da öldü. Çok güzel. Tutayım onu da bir tane şöyle.
Bir zamanlar zayıftım ve bu bir daha asla olmayacak.
Tuttum kafasına. Bir de dönelim tekrar diyordum. Ya şu bu agresifliği ne gerek vardı yani. Saber bu plan mıydı? Her şey bir plan kardeşim burada. Eyvah eyvah. Kaç.
Özür dilerim.
Anam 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 anam.
Savaş büyüsü beklemedi.
Tuttum da giremem. Saber yandan geliyor. Johnson da yola çıktı.
Yanlara dikkat.
Nereden gireceğimi ben de bilmiyorum. O araba çarpmadan çok zor. Arabalar hep beni buluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yani öyle bir şeyler ki gerçekten.
Yanlara dikkat.
Bak dönüp dolaşıp çarpacak yine. Hala duruyor. Dönüyor. Hala. Hah bak bu sefer de gitti Angela'ya çarptı. Bir de içinde Saber var. Garanti ölmüştü. Bu arada Turtle'a girdiler onlar.
Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Daha da artı bir şey Turtle'a girmemişler.
İtaat edin ya da acı içinde kıvranın.
Şurada burada böyle duruyor ama keser miyim bilmiyorum. Buradan zaten yemezdi de. Araba nerede?
Geri çekil.
Savaş olmadan barış olmaz.
Geri çekil.
Tamam kardeşim aldık farmını, yıkıcı zaten de gidecekti. Şurada alsa kuleye gidecekti. Boşa mı gitsin? Eyvah eyvah bak. Abi şu iş çok sakat. Julian'ın görüşünü aldınız oradan. Tutamadım değil mi onu? Şu midi bir tur. Yukarıda da Mia ne yapıyor acaba? Ne veriyor bana? Tırpanı ver tamam. Julian nerede bu arada? Maviyi alıyor adam bundan. İlginç. Odalar bak ha, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak araba geliyor yine.
Merhamet için yalvar.
Neyse. Çarptı öyle boşa. Orada bir başladı TF. Çok güzel. O da ölecek o da. Ya senin şansına bak. Maviyi alacaksın sen ne? Sen maviyi mi alacaksın sen? Sen maviyi mi alacaksın sen? Julian da geliyor bu arada. Gören olursa oynarız bak. Hadi oğlum açıl sen de.
Benden öyle kolayca kurtulamazsın.
Wow, Sela OP. Şu Melisa'ya gidelim bir tur. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen?
Düşman katledildi.
Eyvah eyvah dur. Onu tutacağım bir tane. Tamam bekle. Arlott öldü. Saber nerede bu arada? O midi açıyor ya.
Kuleniz yıkıldı.
Yakalar mı beni o burada bu arada?
Kana kan, dişe diş.
Nerede bu arada o?
Takımın bir kule yıktı.
Burada falan değildir değil mi?
Yanlara dikkat.
Güzel gördük hepsini.
Pençelerim kan dökmek için can atıyor.
Şöyle şuraya bir tur pussam. Arlot'u çok düşürdüler. Eyvah eyvah. Vallahi buraya vurur o bak. Üf, şu araba geçerken her seferinde var ya.
Kana kan, dişe diş.
Heh. Tuttum ben birini ama. Al bunu. Devam edelim. Ona bir tane füze attım ama yanlış yöne gitti herhalde. Eyvah. Bizim YSS düştü.
Gerçek kötüler işte kahramanlardan daha çok hatırlanır.
Gitti o. Şu Melisa'ya gidelim. Burada Melisa'da sakatlık çıkaracak bize ama. Vallahi girdi bak.
Saldırı altında.
Şöyle şurada attım bir tane. Neyse öldürdüler. Araba geliyor ama çık buradan. E çık dedim be kardeşim, çık dedim. Neyse o da ölecekse burada da şeyim var. Çok güzel, bu da öldü. Şuradan çuğ mu geliyor? Bana ne alsak ya? Jopu ver ya. Devam edelim.
Çukurun içine bakarsan, çukur da sana bakar.
Tuttuk mu? Güzel.
Ulti kullanıma hazır.
Aşağıya da gidelim ama şöyle sallasam bir tane.
Yanlara dikkat. Kaplumbağayı katletti.
Hem görüş verdik. Gerek yok. Çık abi bak. Geldi Johnson yine.
Başlamak üzere.
Katile bağladı.
Sen öldün. Sen de öldün. Ne lan oğlum? Sizin arabanın geleceği belliydi yani. Bir de bana laf atıyor. Burada bayağı güzel gidiyoruz. Skorumuz karşı bayağı ezik. Mia da güzel oynadı. Tüh, tutamadım o Saber'ı. Aynen kill için duruyorum aynen.
Bir zamanlar zayıftım ve bu bir daha asla olmayacak.
Vallahi bak araba geliyor. Bak araba geliyor. Dolaşıyor. Ona vurdum ben epey. Araba hala dolaşıyor bu arada. Vurdu.
Ulti kullanıma hazır.
Nereye gidiyor? Nereye?
Katledildi.
Şey nerede? Saber bu arada. Tek sorun şu anda o yani.
Takımın bir kule yıktı.
Dedim ve burada. Öldüm mü? Ya
Ölüm tek
sabah beri oyna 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 gel Saber'ın bir tane ultisini öldü. Gerçekten kolsuz çar ya. Başka bir şey değil ya. Kolsuz çar, başka hiçbir şey değil.
Yanlara dikkat.
Of. Johnson burada ne çıkıyor ya?
Katledildi.
Boşu boşuna var ya. Öldük resmen.
Hazır değil.
Bu arada altında bayağı öndeyiz zaten.
Altında öndeyiz.
Lord falan mı alsak acaba? Ama o Saber'da intikamımı alacağım. Beklesin o.
Gölgelerde doğdum, karanlıkta yürüyorum.
Öyle aldılar. Ben de çalarım diye attım belki ama. Çok agresif oynuyoruz bu arada şu anda biz. Anlamsız bir şekilde. Sesi güzel doşluyor bu arada var ya. Adamlar base'e kapandı. Lord alalım o zaman. Bizimkiler çok iyi kastı ya. Mia falan güzel oynuyor zaten. Baksana Saber geliyor, bak bak bak.
Gerçek kötüler sahte kahramanlardan daha çok hatırlanır.
Mia kaşıma Mia, bak sen de.
Bir kule yıktı.
Ama dedik. Dedik.
Katil.
Ya Angel oldu zaten, Mia ölmedi.
Takımın bir kule yıktı.
Kötüler olmasaydı kahramanlar nasıl doğardı?
Birinin şeyini öldük. Eyvah, bunun sinemesini ölmem ben. İnşallah.
2'de 2.
Bak tutuyoruz adamları, topluyorsun tabi Arlott. Free kill'leri. Eyvah eyvah dur. Bu öldü de. Olan Saber oldu. Neyse bura kadar arkadaşlar. Kolay bir maç oldu ama yani güzeldi. Ben güzel oynadım. Öyle düşünüyorum. Misli'ye beraber yükseliyoruz. Hepinizle beraber buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.